Or- oradaki şahıs üvey baba. Ben onlardan ayrıldım. iki bin dokuz iki bin ondan beri ayrıyım. iki bin on ikide ben Terke, Çekir, Çerkezköy'e, Tekirdağ'a yerleştim. Orada Kumbağ'da tuğla fabrikalarında kil taşıyordum. iki bin on ikide ben kızımla görüştüm. iki bin on ikiden sonra ben kızımla telefonla dahil hiçbir görüşme yapmadım. Çünkü benden soğutuldu. Ana tarafı soğuttu. Oradaki öz anası, babası üvey babası. Babalık. Kızım bana Kumbağ'da görüştüğümde baba ben okuluma devam edeceğim. Tıpa kadar, doktor çıkana kadar devam edeceğim. Benim maddi destek olur musun? O günden bugüne de maddi desteğini kesmedim. Her türlü desteğini oldum. Ha, yaşandı. Şimdi bu olan olayları da ben zaten medyada, televizyonda gördüm. E, kızımın doktor çıktığını söylediler. Abisine de söyledi, bana da söylendi. E, ben de gurur duyarım dedim doktor çıktıysa. Emeğimiz boşa gitmedi. Ama bu sahtecilik olaylarını ben burada, ben de televizyonda gördüm. Kızımla karşı karşıya gelip bir araya gelip konuştuğum yok. Telefonu dahi yok bende. Kızımın. Oğlum abisi görüşüyor. Oğlan abisi bende, kız anada kaldı. Ama e, maddi desteklerimi hiç kesmedik. Hiç kesmedik. Fakat benim kızım bu yolları bulamaz, bu yollara başvurabilecek şekilde de değil. E şimdi ben burada adresi vermesem siz dönüp duruyorsunuz. Bu sahte belgeleri, sahte evrakları. Bu kız nereden bulur? Nasıl buldu bu adresi? Bunu yönlendirenler var. Ben bunların bulunmasını istiyorum, kızımın aklanmasını istiyorum. Kızımın da sonuna kadar arkasındayım. Ada, bak, e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sağ olsun, Allah razı olsun. Adam ne dedi? Müfettişleri gönderdi. Bu bir dedi özenti de olabilir. Aile baskısından. E, kızım zaten başından söylüyor ki bunun daha gerisine gerek yok. Yani aile kendini gizlemesin o konuda. Haksız, haksız çıkan, haklı olmasınlar kendileri. Kızımı haksız etmesinler. Aşırı baskı ne yapar? Aş-, aşırı baskı, korku, şiddet olursa bu kız baskı altında değil de neden bu yollara başvurdu?
Zorlanmadı da. Neden ailem huzursuz olmasın dedi. Bana yüklenilmesin dedi. Sahte evrak, sahte doktor. Ben anlam veremiyorum bu işe. Bunun altındakileri araştırılıp bulunacak. Bu kız kimin tarafından? Eminönü'nde evrak bastırılmış. Ben Eminönü'nü biliyorum Eminönü olarak ama evrak nerede basılıyor? Mesela burada topçu bağını bulamıyorsun burada adresi. Bu çocuk nasıl buraları buldu? Kim var arkasında? Önünde, arkasında kim? Kimse bunlar çıkacak. Benim kızımın bir suçu yok. Suçlu değil o bir çocuk. Ben de o şekilde zora düşsem icabında ben de o yollara başvururum. Ama önümde kılavuz olacak. Bunun arkasındakiler, önündekiler çıksın. Çıkartırsın, kızım aklansın. Orada masum ayağına yatılmasın aile, yatmasın. Ben burada çocuğumun okula gidip gitmediğini, okuyup okumadığını ben hiç mi takip etmem? Bir de tıpı. Doktor çıkacak. Ben hiç ilgilenmem, oral olmayacağım, bilmeyeceğim he. Hiç inanmıyorum ben bu işlere. Çocuğum kurban etmesinler. Gerçeğe neyse onu çıkarsınlar. İlk baştan söyledi kızımın kafamda o yatkın. Aile baskısı. Aile baskısı her şeyi yaptırır. Şefkatle yaklaşırlardı. Kızım da o yollara başvurmazdı. Bu kendi kafasından olan bir şey değil. Bunda yardımcılar var, yönlendiriciler var. Bu yönlendiriciler kendilerini saklamasınlar arkaya. Belki kızım korkusundan söyleyemiyor. Benim söyleyeceklerim bu. Benim kızımın aklasınlar. Ben ada, bakana da sesleniyorum burada Fahrettin Koca'ya. Devletimiz güçlü. Çözemeyeceği, bulamayacağı iş olmaz. Bunu çözsünler. Kızım aklansın. Ben şu anda kızımın psikolojisi tamamen bozuk diyorum. Bak onu da diyorum. Ama kız benden uzakta, yakınımda değildi. Bin kilometre mesafede. Ben bunu sizden önceki gelenlere de aynısını dedim. Bir baba görevi ne? Baba öküzünü satar, atını satar, arabasını, traktörünü satar, sırtında taş taşır, hamallık yapar, çocuğunun istikbalini sağlar. Bir baba evlat için çalışır. Babalık evlat için çalışmaz.
Doğru gelsinler. Kendilerini de masum yerine koymasınlar orada. İlk başta ilgi, ilgi yok. İlgi olsaydı, kızımla ilgi olsaydı, sevgi olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Olmazdı. Sahipsiz olan ne yapar? Ana sahip çıkmaz, baba sahip çıkmaz, baba yok. Akıllıca hareket etsinler, kızımı suçlamasınlar. Bir de oraya benim kızım diyemez benim, benim olan kıza. Ya benim olan evlat benim. Bana ait olan ev benim. Bu can. Başka bir şey değil. Bunun bir an önce inanıyorum ki devletimize, başkanımıza, bakanımıza AK Parti'nin şu anda çözemeyeceği bir şey yok. Koca da çözer, Numan Kurtulmuş da çözer, Mevlüt Çavuşoğlu da çözer. Benim yeğenlerimi de suçlamaya kalkmasınlar. Kemal Özkiraz, Servet Özkiraz, Servet Özkiraz Türkiye'de tek doktor. Yeğenim. Bizden doktorlar da var, hemşireler de var. Profesörler de var. Doçentler de var Özkiraz olarak. Biz bir Özkiraz olarak kilitlenmişiz bir kıza. Elimizden gelen yardımı yaptıysak bu da suç değildir. Benim yeğenim Servet burs vermiş, onu medyaya düşürmüşler. E, Kemal Özkiraz, o da yeğenim, destek vermiş. Maddi destek bunlar. Sahte evrak desteği değil bunlar. Sahte evrak des- desteğini başka yerlerde arayacaklar.